Herkese merhabalar. Bugün sizlere bahçemizde yetişen kudret narının nelere iyi geldiğini, nasıl yapıldığını, nasıl hazırlandığını gösteren bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi bunlar olgunlaşmamış henüz. Fakat içlerinde bir tanesi şu an olgun durumda ve bir gün içerisinde açılacak. Bu alt kısmından, turuncu yerinden açılıyor ve daha sonra yapım haline geliyor. Şimdi tarifimize başlayalım. Evet, kudret narımız artık açıldı. Daha önceki videolarda göstermiştim sizlere ağacımızda oluştuğunu ve açılma aşamasını beraber izlemiştik. Şimdi kudret narımız tamamen açıldı. Gördüğünüz gibi içinde nar gibi çekirdekleri var. Çekirdeklerini içinden alacağız. Bu aşamada içerisindeki çekirdekleri alırken metal kaşık ya da metal bıçak değdirmiyoruz. Tahta kaşık veya elimizle çıkartabiliriz. Şöyle bütün çekirdeklerini çıkartıyorum. Daha sonra kullanacağız çekirdeklerini. Kuru serin bir yerde saklayalım ve zamanı geldiğinde tekrar bahçemize ekeceğiz. Evet, çekirdeklerini tamamen çıkarttım. Şimdi meyvesini de şöyle elimizle bölüyoruz ya da bir tahta bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Metal kaşık değdirmiyorsunuz bu aşamada. Ben şöyle iki tane küçük kavanoz kullanacağım. Sizler büyük kavanozlara daha fazla kudret narı kopararak dalından yapabilirsiniz ya da satın alıp yapabilirsiniz. Ben şu şekilde yapacağım. Hem zeytinyağı ile yapılışını hem de balla yapılışını sizlere göstereceğim. Çok faydalı bir meyve. Kanserli hücrelerin oluşumunu engelleyen bir meyve. Farklı şekillerde kullanılan bir meyve çeşidi. A vitamini, B1, B2, C vitamini, demir, kalsiyum, fosfor bakımından, potasyum bakımından çok zengin bir meyve. Tabi doktorumuza danışmadan yine de yemememiz gereken bir meyve. Zaten günde bir çay kaşığı kadar yemeniz yeterli oluyor. Fakat yaptıktan sonra hemen tüketmiyoruz. Yaklaşık zeytinyağıyla yaptığımızı 6 ay kadar serin bir yerde bekletmemiz gerekiyor. Yaptıktan sonra da her hafta ara sıra kapağını açıp şöyle bir karıştırmamız gerekiyor. Çünkü içerisinde gaz birikimi olabilir. Mide hastalıklarında, şeker hastalıklarında, akne tedavisinde, yanıklarda, cilt lekelerinde çok etkili bir meyve. Şimdi hepsini ben bu şekilde böleceğim ve kavanozlarıma dolduracağım. Evet, ben bütün meyvemi şu şekilde doğradım. Şimdi küçük kavanozlarıma bölüştüreceğim. Şöyle içerisine koyuyorum. Evet, şimdi şu şekilde neredeyse yarım kavanoz kadar dolduruyoruz. Daha sonra içerisine yarısına bal koyacağım. Yani yarıdan biraz fazla gelecek şekilde bal koyuyoruz. Şu şekilde.
Evet, bir tanesini bal koydum. Diğerine de şöyle zeytinyağı koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi tamamen doldurmadım. Çünkü her hafta kapağını açıp şöyle bir karıştırmamız gerekiyor. Bu bal olan, bu da zeytinyağı olan. Eğer serin soğuk bir yeriniz yoksa bekletmek için etrafını alüminyum folyoya sarabilirsiniz ve o şekilde muhafaza edebilirsiniz. Şimdi kapaklarını kapattım gördüğünüz gibi ve soğuk serin bir yerde bekleteceğiz. Her hafta dediğim gibi kapaklarını açacağız ve yapacağız. Kudret narlarımız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.